Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Clash Royale oynuyoruz. Bugün yine en baştan başladığımız serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 879 kupadayım ve buradan savaşmaya devam edeceğiz. Şöyle şu sandıkları hemen hızlıca açmak istiyorum. Hemen videonun başında bir şey daha hatırlatayım arkadaşlar. Bu serinin devamı için ve Clash Royale'ler özellikle beğenilen düşük olduğunu fark ettim açıkçası. Biraz da destek vermenizi bekliyorum. İsteyenler beğenebilirler arkadaşlar. Güzel olur. Yani dediğim gibi beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Bunu en baştan söylemek istedim. Şu silah şöyle bir yükseltelim hemen. Bugün dev balon kombosu yapacağız yine. Zaten eskiden çok yoğunlukla kullanılan bir komboydu arkadaşlar bu. Bende de hem dev var hem balon, niye kullanmayayım diyorum. Ve gerçekten sağlam bir combo. Daha önce de videosunu paylaşmıştım sanırım hatırladığım kadarıyla. Bugün bu komboyla devam edeceğiz dediğim gibi. Hemen girelim bir karşılaşmaya. Gerçekten sağlam sağlam bir deste kullanabilirsiniz eğer birimleriniz varsa. Dev gelmedi elimize. Ne yapabiliriz? Başla. Hadi ben başlayayım. Bir seviye senden yükseğim de. Onun için ben başladım var ya önce. Yoksa hayatta başlamazdım. Benim şeyler kaç seviyeydi? Mini pek hala dev hala gelmiyor abi. Israrla gelmiyor ya. Ya bak ısrarla gelmiyor ya. Oo. Gel dostum şöyle. Hehe. Zınk. Bir tane daha vur. Şöyle bir okları atayım arkadaşlar. Oo. Vurma. Kulen yakına bıraktım ki en azından şey yapsın. Güzel komboyla geldi de abi. Bomba çabuk çabuk. Vurma daha yeter lan. Ben bu kadar hasar verdiğim şey adam bir tane prensten çüş be. İkinci seviye prens ne abi, daha seviyen kaç sen? Üçüncü seviyesin ya. Bir kere vursun bombacı kuleye. Tamam. Daha kombomuzu görmedi. D'mizi vesaire görmedi arkadaşlar. Abi sen nasıl bu kadar iksir biriktiriyorsun ya? Lan oğlum şu bir tane iskelet var orada, bak onu alın bak. Abi senin ben ya. Sıkıntılı bir adamsın sen. Neyse şu devi yollayayım da ben bir geriden. Ya he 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 he. Olur he. He olur he. He olur he. Okçular. Abi yetiş be, yetiş be ya. Bir saate atamıyorsun ya. Okları bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. 3 saate bir tane ok atıyor ya. Bak.
Abi öldürdü ya. Mini Pekka'yı alıyor ya. Ben böyle prense tüküreyim. Adam mini Pekka'yı alıyor tek başına ya. Ay senin ben iskelet orduna ya. Adama bütün şeyler mi çıkar abi? <clears throat> Adama bütün hepsi çıkmış ya. Vurma. Vurmayın lan kuleye. Ulan okçu, ulan okçu. Ulan okçu. Abi ucuz kaybettik. Yemin ediyorum ucuz kaybettik ya. He. Ucuz kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adamın prensi canımızı okudu. 12 kupa gitti. Buralarda en azından az kupa gidiyor. Olsun, yapacak bir şey yok. Galiba bu hesapta aldığım 2 ve 3. mağlubiyet olacak. Ne yapalım? Adam sağlamdı ama yani. Biliyor oyunu. Belli. Prensi canımızı okudu bizim. Mahvetti bizi. Vurma. Oo, son anda var ya. Var ya son anda. Vurma lan. Abi şu prensten bugün çektiğimiz ne lan bizim? Allah Allah. Yürü git. Ya bugün prensten ne çektik biz ya? Ya tek başına bu kadar hasar verilir mi abi? Ya azıcık vicdan ya, başka bir şey değil. Tövbe estağfurullah. Daha combo yapamadım ha. D balon daha gerçekleştiremedik daha. Yazıklar olsun. Tersten git. Lan abi bir dur be. Tövbe estağfurullah ya. Yapacağım hadi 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 balon gel, hadi balon. Havaya vuran birim hiç yok. Ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Bu şekilde gideceğiz. Bir kere vursam balon yeter bana. İlk adım olarak en azından. Sana ben vurdurtmayacağım oğlum prensle. Az önce canımızı okudu zaten. Bir de adamın prens ikinci seviyeydi ya. Güzel balon. Alev topu attı lan balona. O zaman ben de şöyle bir giderim. Çünkü ikisini son ikisini de oraya attı. Çok güzel. Silahşör vuramasın, bir kere vurdu. Neyse olsun. Biz zaten sağa bayağı bir hasar verdik. İlk maç ucuz kaybettik. Onu söyleyeyim yani. Bir prens bir kere geldi abi. Bir kere geldi o prens. Aldı götürdü bütün olayı. Yalnız o şey mecbur vuracak ona. Hiçbir elinde bir şey yok. Silahşörü bir tek vardı ona karşı olarak. Oraya kullandım onu da. Prens pert oluyordu ki az daha. Oo. Şeyi de varmış bunun. Nedir?
Abi o kadar kolay vermem de ben sana o kuleyi. Şöyle bir gidelim. Alalım o kuleyi de en azından. Güzel, aldık orayı da. Şöyle silahşörümü yollamak istiyorum arkadaşlar. Öl lan. Heh. Oho. Ben burada 3 taşa gidiyorum, adam hala dev yolluyor. Dev peşinde ya. Tamam al hadi, belki taş sandığın falan vardır, al. Hadi al, hadi al. Hadi al al al, hadi hadi. Hadi al, ben de 3 taş alayım, hadi hadi. Hadi al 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 hadi. Hadi hadi. Güzel, 3 taç çektik. Vallahi ilk maçı hala aklımda yani, biliyorum, bilmem kaçıncı kez söyledim ama ucuz gitti ya. Altın sandık da aldık buradan. 3 taçımızı da aldık. 5. seviyeden Lenkoy. Lenkoy. Lenkoy içelim. Demli olsun. Abi bütün iksirini yolladın. Oo dayıcım. Dayıcım ben o kuleyi aldım ama. Sen buraya biraz hasar vereceksin ama ben o kuleyi aldım. Sonra o işi ne yapacağız? Abi ne hasar? Ya bir fıçı bu kadar önlem almadım diye var ya. Hani bu kadar mı hasar verir ya? Ulan yeter ya. Bu da her şeyi hemen yolluyor. Ya bir git. Manyak mıdır nedir ya? Aslında oklara gerek yoktu var ya. Boşuna attık. Bombacı onlar hallederdi. Olacak olacak zamanla. Ya oğlum bombacıma vurma ya. Bombacıma vurma ya. Lan niye dönüyorsun onlara ya? Tövbe estağfurullah manyak. Dönme abi, devime vur ya. Bir şey istemiyorum ben senden başka. Buna da 3 taç çekmeye çalışacağım da bakalım. Bu sefer yemem abi. Vurma kuleme fazla. O goblinler pert. Goblinler pert. Bir yandan GTA'nın şeyini bekliyorum arkadaşlar. Science Cloud Saves işte ne haltsa onu bekliyorum. Hala yüklenmedi. Bayağı bir süredir bekliyorum arkadaşlar. Varsa bunun hakkında bilgisi olan yorumlarda yazabilir. Hala inmediyse, hala bu sorunu çözemediysem yardımcı olmuş olursunuz bana. Niye böyle oluyor? O kısımda bekliyor. Bayağı doluyor, doluyor, doluyor. Kaç dakikadır aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Hala bir çözüme ulaşmadı o. Bilmiyorum, dediğim gibi bilen varsa bu konu hakkında bir şeyler yazabilirler yoruma. Güzel olur. Oklar yine kullandık da abi yapacak bir şey yok yani. Vurmayın. Vurma, alma. Heh, almadı en azından. <clears throat> Şöyle yapacağım.
Herkes birbirine giriyor lan. Devle savunacağız. Alev topunu kullan güzel. Ya abi git git, bu sefer yemem. Ben 3 taşa gidiyorum orada ama bombacım da orada var. Hiç sıkıntı yok. Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğlenceli. Heh, bombacımı öldürtmesin. Ölmesin, ölmesin. Güzel, 3 tacımızı aldık buradan da. Bir maç daha atalım. Atalım, şu taş sandığını yapmaya çalışalım arkadaşlar. Lenkoş. Oluyor mu taş sandığı? 8 oldu değil mi? Aynen. 2 taş ve 3 taş almam lazım ki yapalım. 3 taş almayı hedefleyeceğim o yüzden. İn artık, Allah belanı versin senin ya. Ne belaydın ya. Beni kaç gündür uğraştırıyor. Amer. Ah be. Abi saniyeyle ya. Ya bak bir saniye önden attı diye. İşe bak ya. Oha. Vurma silahşörüne. Dokanma ona. Vur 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 vur. Silahşör vur. Aslansın be. Sen var ya sen. Şu oyundaki en sağlam kadınsın. Abi. Ya ne manyak adamsınız siz ya. Ya abi ne manyak adamsınız siz ya. Abi adam umarsızca saldırıyor ya. Yani hiçbir şey umrunda değil. Hayat umrunda değil adamın. Saldırayım da gerisi boş. 3 taç hak ettin sen. Zaten ihtiyacım vardı. Geçti dostum. Geçti geçti. Onlar hep geçti. Destekleyelim, biraz vuralım oradan. Bak ya abi. Çok şanslısın lan. Vallahi çok şanslısın ya. <laughs> Balon. Şimdi yolla bir şeyler. Bak abi ben en arkadan başlar. Balonun arkasını desteklerim. Sana kalmış bir olay. İstediğini yap bu saatten sonra. Gel şöyle. Balon sen niye sola meyillendin ya? <laughs> Abi sen niye sola meyilleniyorsun ya? Senin ne işin var sol? Of. Vur bir kere şuna. Güzel. Ya abi senden ben iki taç alayım bari.
Şöyle git. Hadi hadi hadi. Abi iki taç almam lazım şundan ya. Şöyle gidelim de. Şu taş sandığını yapayım abi. Videoyu bitireceğim. İçim rahat olmaz. Vur bir kere daha abi. Güzel, tamam. Bundan sonrasında ne halin varsa gör. İstersen 3 taç al benden. Teşekkürler. İyi oyuncu dedi zaten. Bol şans dostum. Bol şans my friend. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi al al. Al bu kaleyi al. Taş sandığın varsa hallet. Hadi. Ellemeyeceğim. Geç kaldı. Yapacak bir şey yok. Yetişmedi arkadaşlar. Güzeldi ya. Ya ilk maçı kötü kaybettik ama sonrası geldi arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok çok şükür. İki taç sandığı lazımdı. Onu da aldık. Şöyle şunları açalım hemen hızlıca. Alev topu geldi güzel. Okçular geldi. Bayağı bir geldi ve 6 yapabileceğiz okçuları. Kaç istiyorsun? 4 istiyorsun. Basalım bakalım. Alt seviye okçularımız olmuş olsun. Vallahi arkadaşlar bence hoş bir combo. Dediğim gibi birimleriniz varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. 957 kupaya kadar da çıkmışız bu arada. 1100 kupaya da az kalmış. Bu hesap bununla da devam edeceğim kupa kasmaya tabii ki. Dediğim gibi devam için mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hala abone olmayanlar varsa abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuza görüşünceye dek. Hoşçakalın.